Merhaba arkadaşlar, okulumuza şimdi öğrencilerimiz birazdan gelirler ve de biz de okulumuzu hazırladık. Okul biletimiz şöyle. Öğrencilerimiz gelmek üzere. Biri geldi bile. Okula giriş yasak. Neden? Çünkü bileti okutmadım. Bileti okutmadığım için mi yasak acaba? Evet, bileti okutmadığın için yasak. Bip. Şimdi okuttum, girebilir miyim okula acaba? Tabii ki de girebilirsin şimdi. Okul ne kadar da güzelmiş. Arkadaşlarım nerede peki benim? Gelirler birazdan, sen otur şöyle. Cırt. Aa, arkadaşım merhaba. Merhaba, ben de sizi bekliyordum. Otursana şöyle. Oturacağım. Oturacağım, oturacağım. Ama ben bir şey merak ediyorum. Burada bu sandalyeden başka sandalye yok mu? Yok ama şurada oturabilirsin. Tamam, kapısını açacağım. Tamam, açabilirsin. Aa, öğretmenim, çaylık düştü. Tamam. Çaylık düştü, ben de yaparım. Şimdi uyuma yerleri burası mı? Evet, burası. Çaylığı hemen yerine koyalım. Kaşığı da yerine. Bunları hep buraya. Tamamdır. Öbür arkadaşlarımız da gelmek üzeredir. Uyudu bizimki. Merhaba Lina. Merhaba Kira. Mia nerede? Mia uyuyor. Aa, ben de makyaj yapabilir miyim acaba? Bu okulda makyaj yeri var mı? Tabii ki de var. Bu okulda telefon da var.
Aa, makyaj yerine gidelim mi ikimiz? Tabii ki de olur. Gidebiliriz. Burasıymış. Hem de parfüm bile var. Aa, gerçekten de var. Merhabalar, ne yapıyorsunuz? İyiyiz, sen ne yapıyorsun? Öyle anlamda söylemedim. Siz şu anda ne yapıyorsunuz? Makyaj yapıyoruz. Mia nerede? Mia uyuyor. Ben ne yapayım acaba? Sen de iskelede oturabilirsin. Tabii ki oturabilirim. Çok güzelmiş buranın bahçesi. Arkadaşlar, şimdi 4 öğrencimiz geldi. Geriye kaç kaldı acaba? Sayalım mı? 5. Ha, 4 öğrencimiz gelmiş. Merhaba, merhaba. Merhaba canım. Ama ilk öncelikle kartı okutmalısın girişteki. Aa, tamam. Bip. Geldim. Ne yapıyorsunuz kızlar? Makyaj yapıyoruz. Sen ne yapıyorsun? Bahçede oturuyorum. Mia nerede? Mia da uyuyor. Ben de koltukta oturmaya gideceğim. Gelecek misin? Gelmeyeceğim. Teşekkür ederim. Tamam. Öbür arkadaşlarınız da gelmek üzeredir. Tamam. Merhaba. Merhaba. Hadi bileti okut. Tamam. Bileti okuttum. Okuttun mu? Tabii ki de okuttum. Aa, Mia nerede? Mia uyuyor. Ben de uyumaya gidebilir miyim? Tabii ki de. Şurada kapı. Şöyle sokalım içeriye. Tamam. Kardeşim hadi okula geç kalıyoruz. Tamam, geliyorum. Geldik. Bileti okutmalısınız. Tamam, bip bip. Merhabalar. Merhaba. Ne yapıyorsunuz burada? Makyaj yapıyoruz. Mia nerede? Uyuyor. Kira nerede? Bahçede. Kira, ne yapıyorsun burada? Tam sanki iskeledesin.
Ne yapayım? Canım sıkılıyor. Kardeşim hadi gel. Birlikte gezmeye gidelim biraz. Kardeşim okuldayız. Sen kafayı mı yedin? Kardeşim öyle konuşma. Çok kötü konuşuyorsun. Pardon kardeşim. Biz ne yapalım? Uyumaya gidelim mi? Evet, çok yorulduk. Birinci uyuma yeri bitti. İkinci uyuma yeri bitti. İşte dördüncüsü de sizindir. Kaç kişi gelmiş bakalım mı? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tam 8 kişi gelmiş. Bir daha sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 kişi gelmiş. Bip. Ben de geldim. 9 kişi oldu arkadaşlar. Sayı mı sayıyordunuz? Evet, sayı sayıyorduk. Aa, ben de sizle makyaj yapabilir miyim? Makyajım bozulmuş da. Tabii ki de yapabilirsin. Şöyle. Sen de bizimle tabii ki makyaj yapabilirsin. Aa, düştüm. Düşme sen de, beni de düşürüyorsun. Bak makyaj masasını yıktın işte. Bir şey olmaz kızlar. Yaparız şimdi. Yaptık bile. Ben uyumaya gidiyorum. Git hadi. Tarağımız düşmüş. Beni düşürdü ya kız. E sen de biraz alttan arı verseydin. Bip. Ne haber kızlar? Sen de gelme bir üstümüze. Ne oldu ki? Mirabel. Ay Mira. Bir beni ittirdi ve düştüm. Yanlışlıkla oldu. Hayır, ittirdi. Yanlışlıkla oldu. Neyse. Burada bir şey var mı? Banyo var tabii ki. Ben saçımı tarayacağım. Evet, beni düşürdün be. Allah Allah. Bütün öğrencilerimiz geldiklerine göre Dersimize başlayabiliriz. Herkes, herkes, herkes gelsin. Ben uyuyacağım. Zaten büyük sınıflar daha sonralar, birinci sınıflar. İlk öncelikle ana sınıfları gelsin. Geldim. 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 Başkanız var mı? Geldim ben de. Geldim ben de. Kaç kişiyiz? Sayalım da öğrenelim. Hadi sen say bakalım Mia. 1, 2, 3, 4, 5. Tam 5 kişiyiz. 2, 2, 5. Şimdi arkadaşlar, ne yapacağız bugün? Ne yapacağız Ece? Sayıları öğreneceğiz. Bakalım bu kaç sayıymış? 1 bu, 2 bu, 3 bu, 4 bu, 5 bu, 6 bu, 7 bu, 8 bu, 9 bu, 10 bu. 10 saymayı öğrendik. Bu kaç? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 sayısını öğrendik. 1 elma, 2 elma, 3 elma, 4 elma, 5 elma, 6 elma, 7 elma, 8 elma, 9 elma, 10 elma. 1 çilek, 2 çilek, 3 çilek, 4 çilek, 5 çilek, 6 çilek, 7 çilek, 8 çilek, 9 çilek, 10 çilek. Şimdi size bir oyun getirmiştim. Bu oyunu oynayalım bakalım. Oynayın. Ben de birazdan geliyorum çocuklar. Tamam.
İkizlerimiz biraz geç kalmışlar. Yolda buldum onları. Merhaba. Merhaba. Ana sınıfların dersi şimdi başladı. Hadi bakalım. Benim biraz tuvaletim geldi çocuklar. Tuvalete gelen var mı? Yok. O zaman ben bir tuvalete gideceğim. Ama ilk öncelikle su içelim. Çünkü su çok önemli bir şeydir. Şimdi tuvalete gidelim. Ben de tuvalete gitmek isteyen var mı diye son kez soruyorum. Ben geldikten sonra öğretmenim ben tuvalete gidebilir miyim demeyin. Demeyin. Tamam mı? Öğretmenim benim biraz tuvaletim var ama söylemeye utandım. Söylemeye utanma. Hadi gel bakayım benimle. Ben geliyorum birazdan çocuklar. Öğretmenim ben susadım, su içmek istiyorum. Su olmaz, derste su içilmez. Öğretmenim siz niye içiyorsunuz o zaman? İyi soru. Ben niye içiyorum acaba? Ben öğretmen olduğumdan olabilir mi acaba kızım? Şaka, ben de içiyorum. Çok susadım. Çok susadığınız zaman içebilirsiniz su. Şakasına demiştim. Niye birbirinizi ittiriyorsunuz çocuklar? O beni ittirdi ilk. Hayır, sen onu ittirdin ilk. Önde olan sensin. Hayır, arkadayken beni ittirdi. O zaman o düşmezdi ama. Öne doğru düşerdi ama. O da öne doğru düştü zaten. Hayır. Öne doğru düşmedi o. O Arkaya da oldu. Çocuklar kavga etmeyin bakayım. Zil çaldı. Hadi teneffüse. Hadi kardeşim gel gel. Tamam. Buradan onları izleyelim. Biz bu sefer gitmeyeceğiz. Ben gideceğim vallahi. Sizin şakalarınıza katlanamıyorum ben. Sıkılıyorum sizden. Gittim ben teneffüse vallahi. Ne yapıyorsunuz siz bakayım burada ya? Onları gözlemliyoruz. Ben de sizi gözlemleyebilir miyim? Tabii ki de. Ne yapıyorsunuz siz burada ya? Onları gözlemliyoruz. Ben de gözlemleyebilir miyim? Tabii ki de. Ne yapıyorsunuz siz burada ya? Onları gözlemliyoruz. Sen de gözlemlemek ister misin? Tamam olur. Hadi gidelim. Şimdi hadi biz de gidelim. Barıştık. Hadi derse gidelim. Zil çalacak. Hızlı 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 hızlı. İlk ben vardım. İkinci benim. Üçüncü benim. Dördüncü benim. Beşinci benim. Altıncı benim. Yedinci benim. Sekizinci benim. Çocuklar hadi bu sayıları okuyun. Ben de şimdi bir şeye bakmam gerekiyor. Ona bakacağım. Okudunuz mu? Zil birazdan çalacak. Okumadık daha. Okudunuz mu? Okuduk. La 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 la. Zil çaldı. Hadi bakalım gidin. Bip. Servise binebilirsin. Bip. Servise binebilirsin. Ay ben bir şey unutmuşum. Bip. Servise binebilirsin. Bip. Servise binebilirsin. Bip. Servise binebilirsin. Bip. Servise binebilirsin. Biz de yürüyerek gidelim. Bize servise yer kalmadı. Benlik yer var aslında. Çocuklar çekilebilir misiniz? Tabii ki de. Aa kardeşim biliyor, ben de binerim. Aa.
Ben yürüyerek mi gideceğim ama? Evet, benlik yer kalmadı. Benlik de yer varmış. Hadi gidelim bakalım. Eve geldik. Şimdi arkadaşlar oyunumuzu bitirmiş bulunmaktayız. Şimdi size bir hikaye anlatacağım. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde. Bir tane neydi ya? Unuttum arkadaşlar. Durun. Baştan başlayalım mı? Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde bir tavşan var. O tavşanın en yakın arkadaşı kaplumbağaymış. Kaplumbağayla tavşan bir gün bir masala girmiş ve çıkamamışlar. Şimdi size bu hikayeyi anlatacağım arkadaşlar. Arkadaşlar duyduğunuz gibi bir kaplumbağayla bir tavşan varmış. Çok iyi arkadaşlarmış. Ve bir gün bir masanın içine girmişler ve hiç çıkamamışlar. Şimdi masal anlatacağım. Ama o masalda niyeyse çok mutlu olmuşlar. Birbirleriyle yarışıyorlarmış. Ama o yarışmayı ikisi de kazanıyormuş. Başlayalım mı? Başlayalım. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde kalbur zaman içinde tavşanla kaplumbağa. Yürür, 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 yürür dururlarmış. Ama bir yere varamazlarmış. Sonunda iki gece iki gün yürüdükten sonra bir yere varmışlar. Bir saray. İçi hayvanlarla dolu. Kim yokmuş tek biliyor musunuz? Yılan yokmuş. Yılanlardan kim korkar arkadaşlar? Hepimiz değil mi? Korkmuyorum diyenler de vardır içinizde ama yılan görünce zehirli korkarsınız.
Ve size bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Şimdi hikayemize dönelim. Hikayemizde şöyle bir şey oluyor. Bir tavşan 70 yaşında bir kaplumbağayla dövüşüyor. Ve nasılsa o kazanıyor. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde kalbur zaman içinde bir tane kaplumbağa varmış. Ve bir tavşan. Tavşan masallar dünyasına girdikten beri yürüyormuş, yürüyormuş, yürüyormuş. Ve sonra bir saraya varmış. O saray kaplumbağanın sarayıymış. Kaplumbağa 70 yaşındaymış. 70 yaşındaki bir kaplumbağayla kim savaşar? Ama tavşan savaşmış ve kaplumbağa kazanmış. Nasıl? Onu bir dahaki videomuzda göreceğiz. Görüşürüz arkadaşlar.